Hepinize selamlar arkadaşlar. Bugün de bir Anti-Royale videosundan daha selamlar. Yine 15.000 kupa olmaya çalışıyoruz. O zaman ilk maçımıza geçelim. Evet. Şöyle arkadan buzcuyla başlayabiliriz. Güzel, aynı yönden başladık. Şöyle şövalyeyle destekleyelim. Boş gitmesin o buzcu. Arkadan bir zehir atalım şu avcıya. Biraz önden atacağım. Şöyle zehir. Yıldırımı varmış. Bu adam yüksek ihtimalle kraliyet devi bekliyorum. Benziyor destesi. O Valkyrie vurmasa iyiydi ya. Of. Tamam, sıkıntı değil. Okçular. Bir tane daha vursam. Tamam, bir varil bırakalım şöyle. Şöyle mezar taşı bırakalım. Abi mega şövalye. Yani ne yani bu ne? Ya var ya, bu arenada görebileceğiniz, yani bu 15 kupayla 10.000 kupa arasındaki bütün herkes mega şövalye. Bak bak, görüyor musun? Bak namussuzu görüyor musun? Bizim bu buzcu da biraz salak. Nereye bakıyor? Aptal zilli ya. Aptal nereye bakıyor? Ha tamam. Abi o kuleye vurmasın. Uğraştırma beni ya. Tam vurma, güzel. Şöyle soldan varil bırakalım. Tesla görmeyecek onu. Hatta iki kere bile vurabilir bırakırsan. Tamam, bırakma. Yıldırımı vardı. Şöyle buzcu bırakalım yine de. Tamam, başka bir şeye gerek yok. O buzcu kesecek sanırım onları. Keser diye düşünüyorum. Şuraya tamam. Kesecek onları. Güzel. Aa, kesemedi. Abi oklar niye? Zehir atalım şöyle. Adam 7 iksir birden attı. Çok gerekli bir şekilde. O yüzden abi sen iksir mi içiyorsun? Ne yapıyorsun? Affedersiniz arkadaşlar. Sinirlendim ya. Sen de var ya, o şerefsiz namussuz şansı var sende. Var ya. O şansı var sende. Ya ben bunu hak edecek ne yaptım arkadaşlar yani? Mezarlık da atamıyorum. Sürekli yıldırım basıp şöyle mezar taşı. Şöyle bir soldan abi. Vallahi bıktım ya.
Şövalye bak kırmaya çalışıyor. İkinci mezar taşını döndürelim. Tamam, döndü, sıkıntı değil. O şövalye tanklasa güzel olurdu aslında ama. Bak sürekli yani ha tamam, yıldırım bastı. Hadi tamam. Oraya mega şövalye yetiştirmeye çalışıyor. Yetiştiremediğini anladı hemen. Bak Valkyrie yapıştı. Tamam, şu an iksiri 4 5 vesaire o tarz bir şey olması lazım. Mega şövalye atamaz. İkinciyi döndürelim mezar taşını. Tamam, döndü. Sıkıntı değil. Bu arada çok fena kart topladık. Şöyle mezarlık atalım. Sen şimdi nane yemedin mi? Çok güzel. Çok güzel. Çok güzel. Vur aslanım, vur. Tamam, güzel. Güzel. Şimdi balon atmak isteyecektir ya da mega şövalye. Şöyle bir bırakalım mezar taşını. Güzel. Şu an iyi, tamam. O
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım sen bizi şeytanın türlü tuzaklarından koru ya Rabbi.
balon vuramaz kuleye. Vuramaz. Tamam, sen atsan bana vuramaz. Tamam, güzel. Hatta bir ana kule aktivitasyonu yapalım şöyle bir. Diyeceğim, yetişmedi. O yavru ejderi yavru ejderle koruyoruz. Tamam. Tamam, o iki tane olsa bile hiçbir işine yaramayacak yani. Kes o avcıyı. Kes o Allah. Eyvah, ikinciyi döndürmek lazım şu an. Şöyle mezarlık. Hadi. Hadi aslanım vur. Aslanım benim be. Sen bu Tesla'yı kaçırıyorsan aslan parçası buradan sen yallah. Bu Tesla'yı kaçırabiliyorsan sen kafanı kullan biraz. Böyle destelerle buraya kadar çıkarsan
Bana toslarsın.
Evet, ilk maçımızı rahatlıkla yendik. Şimdi ikinci maçımıza geçelim. Bu arada dün video atmadım. Kusura bakmayın. Okuldan geç geldiğim için, yani okuldan gelip tekrar attığım için biraz yetiştirmeye çalışıyorum. O yüzden bugün okula gitmedim. 2 tane video atmayı düşünüyorum bugün. Daha doğrusu atacağım. Hatta şu an. Abi.
Ya sabır amına koyayım ya sabır!
Dev Goblin'le mi oynuyor ya da? Abi Dev Goblin'in desteği oynuyor sanırım. Bu arada Sion'u şeyi vardı. Şu çizgiyi geçtiği zaman arkadaki yavru ejder bastığınızda körpüde yakalayabiliyor diye. Ben abi bu ne? Hayır ya. Abi o şifacı ne o ne ya? Abi iksir golemi? Abi zehir yetiş. Zehir yetiş. Abi zehir yetiş. Zehir yetiş. Zehir yetiş. Abi zehir yetişmeyecek. Abi o kıvılcım ölmüyordur ya. Bizim bu yavru ejder mal olduğu için aptal ya. Abi.
This is the end.
Şerefsiz ya. Namussuz şerefsiz ya. Bekle sen bekle. Bekle sen. Bekle, bunun geri dönüşü olacak. Sen iksir golem oynuyorsun, ben mezarlık oynuyorum ve sen kurtulacaksın ha. Sakin ol sen, bekle. Şöyle zehir bırakalım şu iksir toplayıcı. Bir iksir kârda ama daha kötüsü olmasın. Ama şu anlık iyi gidiyoruz. Şöyle bir mezar taşı bırakmayalım, bunu kullanacağız. Arkadan kıvılcım at. Varil mezarlık sallayabilirdik aslında ama. Şöyle bir şövalye bırakalım. Kasırgası vardı. Şöyle zehir döndürmemiz lazım. Abi zehir tamam. Tamam güzel. Şöyle bir zehir önce. Şöyle bir mezar taşı. Çok güzel. Abi hayır. Kıvılcım. Ben... Ya kıvılcım öl artık. Öl öl. Öl artık. O nereden nereye atıyor? Abi bekle bekle sen. Bekle sen. Bekle sen. Abi şu iki yavru ejderi de sana kilitleyeyim de bir gör. Of kulede ikisi de. Of çok iyi. Şerefsiz de dondurma da varmış. Tamam, atak yapamayacak en azından. Güzel, kötü değiliz. Çevirdik neredeyse. Sana bu maçı bırakmayacağım. Bekle sen. Şöyle bir buz atalım arkadan. Şöyle bir... Aa, hatta var ya, saldırsak mı? Ya da agresif kaçmasın. Bak arkadan çıkıyor. Oh. Zehir döndürmemiz lazım. Dondurması da var. Bir de öyle bir sıkıntı var. Şöyle bir varil. Şöyle bir zehir. Tamam. Zehir şu an şimdi kıvılcım yetiştirmeye çalışıyor ya. Şöyle bir yavru ejder. Abi ikinci kıvılcımını da attı. Tamam. Sıkıntı değil. Şu an kötü değiliz. İkinci mezar taşı da döndü. Şöyle bir varil atalım. Kıvılcım bakmaması lazım her yere. Tamam. Güzel. Şöyle yavru ejder. Abi. Kuleye bakma. Kuleye bakma. Hayır. Hayır. Vurma. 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 Tamam. Tamam. Mezarlık, mezarlık yetiş, mezarlık yetiş, mezarlık. Çok iyi. Çok iyi. Sen buradan daha kurtulamazsın. Şöyle bir zehir atalım şöyle. Abi zehir olsun. Çok iyi. Hadi. Hadi. İşte bu. İşte bu. İşte bu. Budur ezik. Buraya kadar çıkmış bir goleminin namus. Tamam, güzel. Hadi o zaman bu videonun son maçına geçelim. Ozi Vozi. Bol şans diyelim. Arkadan bir buzlu bırakalım şöyle. Of, zehir olsa atardım fişekçi. Hiç uğraşmayı sevmiyorum.
Bu boş göndermeyecek belli zaten. O kuleye vuracak fazla, o yüzden şöyle attım şövalyeyi. Başka bir şeye gerek yok. Abi bu <clears throat> amacın ne yani? Bu arada şu mezar taşı üstüne de çok abi o büyücü ama olmaz. Bu büyücü olmaz. O büyücü olmaz. Çok iyi. Büyücüyü yavruya gittik. Çarpmayı da salak yanlış yaptı. Buraya kadar çıkmış cahil ya. Allah'ım. Böyle adamlarla var ya uğraşıyorum ya. Bir ana kuleyi açalım şu şövalyeyle. Ana kulemiz açık olsun. Tamam şöyle yapalım. Güzel. Mezarlığa gerek yok. Bu mezar taşını da çıkartmak istemiyorum. Büyücü yapacağım. Prens için saklıyorum. Tamam, ikisini de attığına göre atabiliriz. Şöyle büyücü. Şöyle bir yavru ejder. Güzel. Sola giderse yavru ejder yok. Şöyle güzel atalım. Onu bu arada bitecek. Evet, bitecek. Şöyle bir eyvah. Abi. Şeyi Önderdi sanırsam. Çok sıkıntılı bir şey yani. Şöyle bir yavru ejder. Şöyle bir varil atalım. Eyvah. Hayır abi, nereden çarpıyorum? Oha, iki blokta çarptım. Sağlam yavru ejder darlıyorum. Oraya tutarsın. Sağ taraftan güzel darlıyor. Sağdan da atmasını bekliyorum. Abi. Lan! Abi eyvah. Abi şerefsiz nasıl çarpsam böyle bir şeyi? Abi nasıl olur böyle bir şey? İstediğimiz olsun mezarlık kaçacak. Tavuklar tamam. Tersten girelim mi diyeceğim. Şöyle büyücü atabiliriz. Tamam güzel. Hayır ya.
Ya ben ya şerefsiz ne iyi oynuyor. İyi oynuyor. Kendini yüksek zannediyor ya. Çıkmış buraya, çıktığı desteğe bak. Ya ben nasıl sattım orada? Kuleye gidecek sandım. Bıraktım. Gitmedi. Çok kötü sattım. Öyle olmaz ama. Şöyle savaş gününü göstereyim. Üst üste maçlar. Bu şekilde. Son maçımızda kaybetmeseydik güzel olurdu aslında. Çok kötü kaybettik ya. Neyse. Bugün de videonun daha sonuna geldik. Yarın görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.